Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hep beraber daha önceden Air 2 ile şehir içinde 2.4 GHz'de 3080 metre gitmiştik. 5.8 GHz testlerinde ise 1100 metreyi anca bulabilmiştik. Şimdi bugünkü testimizde ise dual bandta testini yapacağım. Bakalım dual bandta ne kadar gidebileceğiz. Onun testini yapalım diyor düşünüyorum. Drone'umuzu hazırladık. Önce checklistimizi yapalım, kontrollerimizi yapalım. Maksimum 500 metre, limitimiz yok. Eve dönüşümüz 55 metre. Home point'imizi aldık. Bataryamız normal. Bataryamız ısımıza bakalım, 25 derece normal. Sinyal kaybı halinde return to home devrede. Şeylerimiz normal. Bakalım gidelim, ne yapacağız görelim. Yine 120 metreye standart gideceğiz arkadaşlar. Evet, aynı istikamette gitmeye devam edeceğiz. Dual banttayız arkadaşlar. Evet, 2000 metreyi bulduk. Dual bantta da 2.4 GHz'e yakın bir veya aynı kilometre yapacağını düşünüyorum.
Evet, 2350 metrede gitti mi? Evet, 2350 metrede sinyalimiz gitti arkadaşlar.
Go home.
Bu şekilde hem şehir içinde hem 2.4 hem 5.8 hem de dual band da testlerimizi yaptık. En başarılı 2.4 GHz'e gittik arkadaşlar.